Değerli İstanbul Times T V izleyenleri, bugün de Kağıthane'deyiz. Vatandaşlarımıza yarın Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Ekrem İmamoğlu'na mı yoksa Recep Tayyip Erdoğan'a mı oy vereceksiniz diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. İyi seyirler.
İkisine de vermem.
Daha var abi. Size kime oy verirsiniz?
Hiçbirine vermem.
Tamam, daha öbürü var.
Erdoğan'a veririm.
Neden Erdoğan?
Ya yıllardır ona veriyorum.
Niye var? Daha devam var abi.
Valla ben taraf tutmuyorum fazla ya.
Kararsız mısınız?
Kararsızım.
Olurum.
Kullanmaz mısınız?
Tarafsız olur.
Ben de kullan. Ben zaten kullanmıyorum kaç.
Erdoğan'a veririz.
Neden?
Neden, neden soruyorsunuz ki? Görmüyor musunuz hizmeti?
Tamam.
İmamoğlu'na veririm.
Neden İmamoğlu?
Adam.
Tamam.
Erdoğan.
Neden?
Ya biz ailecek A K P'liyiz.
Kağıthane'de mi oturuyorsunuz?
Yok, Sarıyer'de.
Sarıyer'de.
İmamoğlu'na.
Neden?
Terbiyeli, nam şeyli, çalışkan bir insan, genç bir insan.
Şu anda kararsızım. Kime verip kime vermeyeceğimi şu anda karar veremiyorum.
Ha, kararsızsınız o konuda.
Kimseye vermem.
Neden? Ama birisine...
Tayyip, Tayyip'ten başkasına.
Tayyip Erdoğan'a vereceksiniz.
Tayyip Erdoğan'a vereceğim canım.
Peki Cumhurbaşkanı seçimlerine İmamoğlu ve Erdoğan girerse kime oy verirsiniz?
Tabii ki Erdoğan'a veririm.
Neden Erdoğan?
Ülkeyi güzel yönettiği için.
Cumhurbaşkanı veririz. Başka birine veremeyiz.
Erdoğan'a mı?
Evet.
Neden?
Tabii devletin, milletin gözünde, dünyanın gözünde o var. Başka yok.
Peki.
İmamoğlu.
Neden? Gitmeyin daha var. Neden İmamoğlu?
İmamoğlu'nu çok seviyorum. Çok dürüst biri. Çok dürüst de çalışıyor.
İmamoğlu.
Recep Tayyip Erdoğan tabii.
Neden Sayın Erdoğan efendim?
Seviyoruz.
O yeterli diyorsun.
Bir, bir de bizim reisimiz onunla Cumhur İttifakı'ndan yana olduğu için biz de ondan yanayız.
Abi Tayyip Erdoğan'a Allah göstermesin bir şey olmadığı sürece her zaman Tayyip Erdoğan kazanır abi.
Yok, sen ona mı vereceksin?
Tabii ki.
Neden?
Cumhurbaşkanımız abi, adam neler yaptı abi, neler yaptı bu memlekete.
Tamam.
Ekrem İmamoğlu.
Daha bir daha var. Neden İmamoğlu?
Yani neden İmamoğlu? Çünkü şu anki ortamı gördükten, yapılanları gördükten sonra ve bu şu anki hizmetleri gördükten sonra İmamoğlu.
Erdoğan'a.
Neden Erdoğan efendim?
Neden? Ne bileyim, yaptıkları ortada. Yaptıklarını devam ettireceğine inandığımız için.
Tamam.
Ben ikisi arasında seçim olursa tabii ki Ekrem İmamoğlu'na veririm.
Neden İmamoğlu efendim?
Bazı yaptıkları şeyleri beğeniyorum.
Tamam.
Hayatta ben İmamoğlu'na oy vermem.
Neden?
Vermiyorum.
Kime vereceksin?
Kullanmıyorum oyu zaten.
Kullanmıyorsun.
Kullanmıyorum.
Peki sosyal niye, kızgın mısın? Niye kullanmıyorsun?
Kullanmıyorum. Ben oy kullanmıyorum.
Hiç kullanmadın mı?
Hiç kullanmadım, kullanmayacağım.
Tayyip Erdoğan'ı.
Neden?
Yani Nasıl söylesem abi, eczaneler falan hep sıra oluyorlardı. Ee, hastanelerde sıra falan oluyordu.
O dönemi hatırlıyor musunuz siz? O yirmi beş sene önceydi.
Yok. O zaman varmış da.
Konuşulanları.
Ben şey yapmayayım abi fazla ya.
İmamoğlu'na veririm ben.
Neden İmamoğlu?
Ee, neden İmamoğlu mu?
Başınızdan memleket işi, gönül işi. AK Parti'nin şapkası var.
Olsun. AK Parti.
Olsun, he. İmamoğlu'na veririz. Neden İmamoğlu?
İmamoğlu'na veririm. Niye İmamoğlu'na veririm? Türkiye'yi sömürdü. Kendi, kendi tarafını tuttu hep. Hep kendi tarafını tuttu Cumhurbaşkanı.
Ondan dolayı İmamoğlu.
Evet.
Vallahi şu anda ikisine de oy vermem.
Neden?
İkisini de artık yani o kadar bunaldı ki millet.
Kızgın mısınız?
Her şeye. Enflasyon yüzde sekiz gösteriliyor. Ama çıkmış yüzde seksen beş. Herhalde noktaların yerini değiştiriyorlar galiba.
Yer değiştiriyorlar.
Yer değiştiriyorlar. İmamoğlu olsa ne yapacak? Ne değişecek?
Kızgınsınız, vermeyeceksiniz.
Hiç kimseye oy vermeyecek.
Peki.
Ya benim benim İmamoğlu'ndan başka benim yok mu? yetmiş sene de benim İmamoğlu'na veriyorum.
Kime veriyorsun?
İmamoğlu'na.
Yine mi vereceksin?
Evet.
Neden?
Hayat bellidir. Herkes seyrediyor.
Peki.
Abi yapılan işler belli. Biz
Ama isminiz İmamoğlu.
İsmimiz İmamoğlu, evet. Trabzon Köprübaşı'ndan gelme. Bizim soy. Belki detaylar inildiğinde olabilir.
Ama Erdoğan'a oy.
Ama ya işte yapacağı hizmetler belli edecek. Davranışları, tavrı. Ama şu an bizim büyük aday, yani şu an verirsem oyu Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a Peki.
Ya İmamoğlu kim Erdoğan'a yara karşı ya? Erdoğan'a vereceğim tabii.
Neden Erdoğan?
O, on, on sekiz senedir.
Açma açma kapat. Maske kapat.
on sekiz senedir Türkiye nereden nereye geldi biliyor musun?
Nereye geldi?
Bilmiyor musun nereye geldi?
İşte size soruyorum. Ben hepsini biliyorum.
Sen neyi biliyorsun? Mesela anlatmaya lüzum yok.
İzleyenler görsün diye soruyorum.
İzleyenler görsün diye soruyorsun, göre içtik. on sekiz senedir.
Evet.
Allah ondan razı olsun. Allah başımızdan destek etmesin. Anlatabildim mi?
Efendim siz Daha...
Aynı düşün, aynı düşüncedeyim. Er, Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a. Neden Erdoğan?
Ee, neden Erdoğan? Çünkü e, ben daha önce C H P'de verdim. Ee, ama Erdoğan'ın yapmış olduğu ülkeye katkılar dış dış yani ülke dışındaki şeylere
imajı mı değişti?
Tabii. Yani biz eskiden hiç kimseyle muhatap olamıyorduk. Kimse bizi muhatap yerine almıyordu yani.
Şu an Türkiye'nin imajı değişti. Ondan dolayı Erdoğan.
E, tabii ki biz Erdoğan'a oy veririz.
Neden Erdoğan efendim?
E, çünkü şu ana kadar Türkiye'yi iyi götürdü. E, bu süreçten memnun olduğumuz için e, İmamoğlu'na e, oy vermeyi düşünmüyorum ben şahsen. Çünkü İstanbul'da yaklaşık bir senedir e, İstanbul'u yönetiyor. Hiçbir icraatını görmedim.
Nasıl mesela yüz bin kişiye süt veriyorlar, otuz bin kişiye burs verdiler, duran metroları başlattılar.
Ee, bir sürü orman açtılar. Yani hiçbir şey görmüyorum demek doğru olur mu sizce?
Vallahi ben bir şey görmedim.
Yeterli, yeterli değil diyebilirsiniz ama hiçbir şey yok demek biraz hata sanki gibime geliyor.
Ya ben bir şey görmedim. Ee...
Ben anlatamadılar size. Peki efendim.